Merhabalar, bugünkü videomuzda yaklaşan FED toplantısı öncesinde FED toplantısında analiz yapmak için kullandığımız bazı terimler ve hangi yollardan giderek daha anlaşılır bir şekilde toplantı sonuçlarını anlayabiliriz. Yani FED toplantısı analizini nasıl yapabiliriz konusuna değinmek istedim. FED toplantıları önemli. FED toplantı takvimi açıklandıktan sonra birçok merkez bankası FED toplantısı öncesinde ya da sonrasında aynı hafta içerisinde yakın tarihlerde toplantı tarihlerini belirliyorlar ki FED öncü merkez bankası olarak özellikle gelişmiş ülke merkez bankaları politikalarını aynı zamanda da dolaylı olarak gelişen ülke merkez bankaları politikalarını etkileyen kararlar alabiliyor. Şimdi toplantıda neler açıklanıyor? İlk önce bir bunun üzerinden gidelim. Öncelikle kısa vadeli faiz oranı, yani gecelik faiz oranı üzerinden politika faizinin ne olacağı, hangi aralıkta olacağı her toplantıda açıklanıyor. Ve buna dair FED bir statement, bir formal bir resmi bir doküman yayınlıyor ve burada toplantının özetini, konuşulanları ve önemli, öne çıkan gelişmeleri, önemli gördüğü konuları yazılı olarak piyasayla paylaşıyor. Ardından bazı toplantılarda bu iki toplantıda bir oluyor, senede 4 defa FED üyelerinin projeksiyonları ve aynı zamanda bankanın ekonomi ve enflasyon tarafındaki güncellemeleri gündeme geliyor. Yani FED burada hem enflasyon tarafında hem de ekonomik büyüme tarafında 2 sene için tahminlerinde güncelleme yapıyor. Bunun dışında FED üyeleri yine 2000 işte mesela bu sene için 2022, 2023, 2024 ve uzun vade olarak politika faizi beklentilerini, öngörülerini, tahminlerini paylaşıyorlar. Buna da dot plot deniyor. Ve bu diyelim ekonomik tahminler ve üyelerin tahminlerinin açıklandığı toplantılarda senede 4 defa oluyor. Bu toplantı hem varlık alımlarını azaltımı konusunda miktarın belli olacağı hem de FED üyelerinin ve FED'in ekonomik ve enflasyona ilişkin görünümünü açıklayacağı bir toplantı olarak önemli bir toplantı olarak görülüyor. Peki şimdi nelere bakacağız? Bunların üzerinden biraz gidelim. Her şeyden önce bir FED'in bilançosuna şöyle kabaca bir bakalım. Burada gördüğünüz grafikte özellikle FED'in tahvil piyasasında, ipotekli tahvil piyasasında, yine kriz döneminde kullanılan borçlanma enstrümanlarında, diğer likidite sağlayan swap enstrümanlarında ve diğer Federal Rezerv FED varlıklarındaki büyüklüğü buradaki grafikte görüyorsunuz ve Fed'in bilançosunun özellikle Mart 2020 döneminden bu yana hızlı bir şekilde büyüdüğünü, <clears throat> genişlediğini buradan görmek Mümkün olabilir. Diğer tarafta Fed'in bilançosuna baktıktan sonra Fed'in bilanço büyüklüğünün genişlediğini açık bir şekilde gördükten sonra ekonomistlerin tahminlerine geçelim. Bloomberg içerisinde 91 tane ekonomist mesela bu toplantı için politika faizinin, kısa vadeli faizin ne olacağı yönünde tahminlerde bulunmuş. Ve bu tahminlerde de bu toplantıda politika faizinin 0-0,25 aralığında kalacağı bütün ekonomistler hemfikir olarak görünüyor. Bu tahminlere bakıp yine kurumlar bazında yapılan bu tahminlere bakıp yine bu toplantıya ilişkin beklentiyi bir miktar şekillemek mümkün olabiliyor. Onun dışında vadeli piyasalarda sadece Amerikan ekonomisi Fed için değil, İngiltere, işte diğer ülkeler politika faizlerinin, yani faiz oranlarının, bu ülkelerin politika faiz oranlarının nasıl değişeceğini, ne yönde değişeceğine yönelik toplantı tarihlerine göre tahminler yapılıyor ve bu kontratlar alınıp satılabiliyor. Yani işlem görüyor. Buna da VIRP, faiz oranları olasılık tablosu. Gördüğünüz tablo bu tablodur. Bu tablo içerisinde FED toplantısında bu aydan, yani 15 Aralık'tan başlamak üzere 2023 Şubat ayına, pardon Ocak ayına değin piyasadaki fiyatlamaları, faiz artırım, indirim olasılığını probability, yani olasılık olarak görebilirsiniz. Yani burada bu fiyatlamalarda faiz politikalarının ne yönde değişeceğinin olasılığının fiyatlandığı bu piyasalardan ileriye dönük beklentileri anlamamız mümkün olabilir. Şimdi bir grafik üzerinden göstereceğim ki biraz daha net anlayacaksınız. Burada EOR, yani öngörülen politika faizinin bu piyasada nasıl değiştiğine yönelik grafiği şekilde görüyorsunuz. Burada özellikle Nisan 2022'den itibaren faiz artırım olasılığının arttığını ve bu Haziran, Temmuz, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve Şubat 2023 tarihinde artık politika faizinde artış olacağını düşünen fiyatlamaların arttığını, şöyle bu şekilde eğrinin yukarı doğru gittiğini, yani 2022 Nisan ayından itibaren faiz artırım ihtimalinin fiyatlamasının piyasada arttığını net bir şekilde görüyoruz. Diğer tarafta üyelerin tahminleri dedik. Üyelerin tahminleri de aslında bunlar, yani bu resmi olarak evet piyasa için çok önemli. Hatta son günlerde biraz daha önemli ama bunu bir şekilde oyun gibi değerlendirenler de var. Ama üyeler ileriye dönük enflasyon, büyüme ve küresel ekonomik görünüme bağlı olarak Fed'in politika faizinin nasıl değişeceği yönünde tahminler bulunuyorlar. Burada tablo şeklinde Fed'in politika faizinin değişimine yönelik yapılan 2021, 2022, 2023 ve 2024 ve daha uzun vade için üyelerin ne bekledikleri, hangi üyenin ne kadar artış beklediği detaylı bir şekilde dot plot Tablosunda ve grafiklerinde yer alıyor. Burada da ileriye dönük olarak özellikle 2022 ve 2023 senelerinde 2022'de faiz artırımının başlayacağı ve 2023 senesinde daha yüksek seviyelerde olabileceğini düşünenlerin sayısı giderek artıyor. Mesela 2023 senesinde politika faizinin 1.625'e çıkacağını düşünen üye sayısının 3 olduğunu görüyoruz. 1.25'te olacağını, 1.12.50'de olacağını düşünen üye sayısının 6 olduğunu görüyoruz. Yani bunlar net bir şekilde bize Fed'in içinde olan üyelerin politika faizi konusundaki düşüncelerini, beklentilerini artıran bir tablo ve piyasa içerisinde de etkili oluyor. Gelelim bu tablonun eğrilere dönüşmüş haline. Bunun bir önceki toplantıyla karşılaşması da yapılabiliyor ve FED toplantısı açıklandıktan ve üyeler tahminlerini yaptıktan ve dot plot eğrisi güncellendikten sonra piyasa dönüp hangi işte kaç tane üye ne kadar tahmin yapmış, nereye yığılmış tahminler, beklentiler nereye yığılmış önümüzdeki seneler için ve piyasada faiz artırım beklentisi FED üyeleri tarafında artıyor mu, azalıyor mu? Hem piyasaya bakıyorlar hem FED üyelerinin tahminlerine bakıyorlar. Buna göre bir değerlendirme yapıyorlar ve kurumsal yatırımcılar özellikle tahvil bono piyasasında, hisse senedi piyasasında Fed'in ileriye dönük politika faizlerinin ne yönde değişeceği yönünde fiyatlamalarını, diyelim düşüncelerini şekillendirmeye başlıyorlar, stratejilerini oluşturmaya başlıyorlar. Bütün bunlara bakarak bireysel yatırımcı olarak bizler de FED politikalarının ne yönde olduğunu anlayabilir ve daha bilinçli bir şekilde analiz edebiliriz. Faydalı olması dileğiyle, hoşça kalın.